Vay vay. Ne kadar güzel şeyler yapmışlar ya maşallah. Madem bu kadar yüksek minare ne olacak anlamadım. Allah Allah. Bir de müezzin neresine çıkıp da ezanı nerede okuyacak? Pazar vardır bir bildikleri canım ya. Beş. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ya Allah ya Bismillah. Şöyle bir çarşıyı gezelim bakalım. Ne var ne yok. <laughs> Ya Allah. Allah. Fena yüksekmiş ya. <laughs> Ulan bu ne? Sırat köprüsü gibi in in bitmiyor ya. Allah Allah. Ulan biz inerken yorulduk. Yapan ne ördü bunu? Eh, bu İstanbul'un merdivenleri de bayağı yüksekmiş ha. Hadi bakalım ya Allah. <laughs> Arkadaş ne büyük bir şehir ya. Gez gez bitmiyor. Çarşı diyorsun her yer çarşı, pazar diyorsun her yer pazar. Ulan evlerinden pazarlar, çarşılar iç içe girmiş. <laughs>
Paris.
Allah maşallah maşallah.
Ana Hoca.
Nasrettin Hoca geldi. <laughs> Oo canlarım benim. Ya çocuklar önümüze geleni ne diye çarparsınız öyle adet. Arpalis önümüze. <laughs> Vay vay. Ben de sizin gibi olsaydım da oynayabilseydim. Eh.
Hocam nereye gidiyorsunuz?
Çarşıya gidiyorum kuzum.
Hocam bize çarşıdan düdük alır mısınız?
Evet hocam, bize çarşıdan düdük alır mısınız? Hocam, hocam benim param var, bana düdük alır mısınız?
<laughs> Olur. Maşallah maşallah. <laughs> Hadi bakalım. Siz oynayın, ben akşama geçerken yine ben sizi burada görürüm. Tamam mı? Hadi bakalım. <laughs> Allah Allah. Zamane çocuklar. Önlerine geleni çarpıyorlar işte. Ne yapacak? <laughs> Allah'ım ne sabirin ya. <laughs> Anam, anam, ulan ya Allah! Vay, vay vay ulan gençliğimde olaydım da ben bu şehri gençliğimde gezeydim. Ne yürürdüm be, ne yürürdüm be. Şimdiki iki adım atıyoruz, dinleniyoruz. Ulan, eh, çocuklara söz verdik. Bir bakalım ne ördüler, hala oyna, ana hala oynuyorlar ya. Ulan vallahi. Selamünaleyküm çocuklar, ne örüyorsunuz, hala oynar mısınız?
Nasrettin hocam.
Hey, hala oynar mısınız?
Hocam hocam düdüğümüz nerede?
He.
Hocam evet, bizim düdüklerimiz nerede?
Öyle mi? <laughs>
Hocam hani düdüğümüz?
Eh,
Hocam hani benim düdüğüm?
eh burada. <laughs> Al bakalım. Güle güle öttür, ben teşekkür ediyorum.
Teşekkürler hocam. Hocam hani bize düdük alacaktınız?
<laughs> Ama parayı veren düdüğü çalar. <laughs> Ya. Hadi bakalım oynayın. Hadi selametle. <laughs> Parayı veren düdüğü çalar. Her zaman öyle. <laughs> Ee, ne yapacağım? Zahmetsiz rahmet olmaz demişler.